Hoş geldiniz.
Bugün birlikte esnek adam oyunu oynayacağız.
Hadi hemen başlayalım. İlk önce ben oynayacağım. Başlayayım. Hadi başlayalım. Ay ay.
Allah rahmet eylesin.
Ay. Dur. Ay. Ay. Yapaldım.
İki anahtar almam lazım.
Çabuk. Öldürdü. Aa, şimdi sesim geldi. Hadi hadi çabuk çabuk.
Öldü. Öldü.
Ay. Ay.
Alsana onu. Evet üçü.
Ben zıplayacağım. Ay. Buraya zıplayacağım. Siz niye zıpladınız? Çabuk çabuk. Hayır zıplamam. Aa, buraya.
Seni yakalayacağız.
Oo, burada bir şey yok.
Ben bu siyahı döveceğim ya.
Neyse şuraya zıplayayım.
Siyahı ben bu döveceğim.
<laughs> Neyse ben burada onları
Siyah onu dövüyor. Diyor ki ben siyahı döveceğim.
o bayağı kavga etti, ben de onların yanına.
Allah.
Ay bu atladı.
Bu mu oldu?
Hadi çabuk çabuk çabuk. Hayır.
Öldü, öldü. Mavi kazandı, mavi kazandı.
Öldüm. Mavi kazandı.
Kazandı.
Öf ya. Kaybettim.
Ne oynuyorsun geliyor. Belki
Hadi.
o bu ne? Sizin için bir tane daha video hazırladık.
Hadi. Hadi. Sıra sende.
Ben şimdi buranın birincisi olacağım.
Evet. Öf ya. Kaybettim. Hep 20.
Kılıç.
sıradayız zaten, hiç ilerlemedik ki.
Maç sahası. Maç sahası. Hayırdır? Bana kimse karışamaz. Görüyor musun? Kimse bana karışmak istemiyor. Ben hangisiyim? Yeşilim.
Yeşil. Senin rengi zaten farklı.
Aa, ben. Ona iki tane birden tuttum.
Ekran nasıl?
Evet. Bir tane. Ha, onları ben nereye?
Nasıl? Ne yapacağım?
Onları veririz. Evet.
Oraya mı attın?
Evet, Allah atıyorlar beni.
O sen savruldun.
İki dost bir arada.
Aslında siyah aldı.
O siyahı bana öldürmezsen.
Aldı.
Gelin bula.
<laughs> Ah, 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 kırmızı aldı. Sen hangisi? Sen almadın.
Ben yeşil bu arada arkadaşlar.
Allah. Yapıştırdım. Oo! Beni tuttu.
Seni tuttu.
Yes. Siyah beni. Gel buraya siyah.
O siyah seni tutacak. Biraz şu tarafa git, şu tarafa git.
Bana ne? Siyah. Gel buraya. Oyun çok mu donuyor? Allah.
Aa, oraya koyan şey oluyor. Aa, sen de öldün.
O da öldü, ben de öldüm. İkimiz aynı anda öldük.
Hadi. Başlayalım.
Oh.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Oo.
Öf ya.
Seni yendik.
Yenmedik. Yine aynı sıradayız.
Ama ben beyazım. Seni döveceğim beyaz. Seni. Ben gri dövüyorum.
O buradakiler bitti. Ben aşağı
Aşağıda iki tane mavi var. Tüy mavi, tüy mavi ve açık mavi.
Aa, ben bunu yapacağım. Hadi.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Attı.
Ne?
Böyle sanki şey attı ben.
Seni poposunu ya şey yaptı.
Öf ya.
Arkadaşlar bugün videomuzun
Evet. Sonuna geldik ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
başka videolar da çekeceğiz böyle tarz.
Evet. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça